Hepinize Mr. kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl oynanır serimize devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Stu nasıl oynanır sizlere bunu göstereceğim ve gerçekten mükemmel bir video olacağına eminim abi. Bakalım neler yapacağız bugün. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz enderlik seviyesinde sizlere tüm karakterlerin nasıl oynandığını sırayla gösteriyorum. Artık 8 bit emzi yaptık ve Stu'ya geldi ve kupa yolundaki tüm karakterleri bitireceğiz bu bölümde. Birlikte hepsinin oynanışını gösterdim sizlere. Enderlere başlayacağız. Sonra süper enderler derken devam edeceğiz. Tüm karakterleri yapacağız. Sıkıntı yok abi. Şimdi Stu arkadaşlar 10.000 kupa daha açılıyor bildiğim kadarıyla. Şöyle tekrardan bir bakmak istiyorum ama. Evet, 10.000 kupa yolunda açılıyormuş Savaşçı Stu. Gerçekten güzel bir karakter ama şöyle güzel bir karakter. Enteresan ve oynaması zor diyebilirim. Saldırı şeyine baktığımız zaman 4 saldırısı, 3 savunması, 2 de özelliği var. Bence özelliği kesinlikle 2 olmamalı abi. Özelliği artması lazım. Savunmasının düşmesi lazım. Çünkü özelliği hem rakibe şey, yani neyse göreceksiniz videoda şimdi. Zaten biliyorsunuz Stu'yu. Böyle böyle hasar oranı da var diyelim. Aksesuar olarak bir tane aksesuarı var şu anda. Hız alanı. Hız alanını bırakıyor ve kendisini ve etrafındaki kişileri hızlandırıyor kendi takımındaki. Yıldız gücü olarak da iki tane yıldız gücü var. Birincisi sıfır sürtünme. Bu da işte ilerlediği mesafe %71 uzuyor. O hani ulti atarken ilerliyor ya, böyle vuruyor falan. O mesafe uzuyor. İkinci de nitrosu kullanıldığında 500 puan iyileşiyor. İkisi de fena değil. İkisi de güzel. İkisi de hoş yıldız güçleri. Bu arada arkadaşlar videoyu bir beğenmeyi şöyle sizlerden 100 like istiyorum. 100 like atın ve kanalıma abone olun abi. Adamın dibisiniz hepiniz ya. Helal olsun hepinize. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Mükemmel bir kulübümüz var abi. 15.000 giriş kupası, şu an 100 kişi fullüz. 1.7 milyon kupamız var abi. Hemen şöyle liderlik tablosundan bir giriyorum. Hemen sizler için bakıyoruz. 451. sıraya kadar gelmişiz. Mükemmel üstünde. Dükkanımızdakileri açıyoruz. Şöyle ücretsizimiz var ve artık girelim bir maça. Bakalım neler olacak. Ben de bilmiyorum. Bir tane de Brawl Pass'ten sizler için bir tane kutu açalım. Şöyle savaş kutusu. Agam be. Neyse o zaman şimdi bugünlük şu Stu'yu bir oynayalım. Bir bakalım neymiş ne değilmiş. The Galaxy adında güzel bir harita var. Bu haritada tokat atacağız. Hadi bakalım. Evet. Yanımıza Sprout geldi hocam. Sprout'la birlikte şöyle. Aa, dur, aşağıda kutu varmış bak. Kutuları unutuyoruz. Şöyle arkadaşlar ikili vuruyor. Ve hasarı 800-800. 1.5K hasar vuruyor. Gayet güzel, sağlam. Ya
Jesse.
Bak Jesse. Şş. Jesse. Sana diyorum. Nereye kursam ya taresi? O nerede ki şu an? Burada değil hocam. Şu çimende değil. Orada. Hop. Şş. Şş, biraderim. Yanlış yapıyorsun. Bak bak geliyor bir de. Bak görüyorsun değil mi? Bak bak bir de geliyor buradan.
Bak sen mi geliyorsun lan?
Sen mi geliyorsun oğlum? Sen mi geliyorsun lan? Sen mi geliyorsun oğlum?
Mercimek.
Bak şimdi. Nasıl gördün? Nasıl kaçtığını gördün mü? Gördün.
Şimdi şunun kafasına bir kere vuruyorum. Ve ölüyorum.
İlk maçtan bir şey olmaz arkadaşlar. Siz rahat olun. Evet şimdi geri geldik. Emz var. Emz iyidir. Emz ama oyna hocam. Yani oynamıyorsan niye girdin? Değil mi? Değil mi arkadaşlar? Oynamıyorsanız niye giriyorsunuz? Ben anlamadım ki bu işi. Bak ona ne güzel vuruyorum. İkili dalgalar halinde atıyor. Çok güzel bence. Şuraya bir tane hızlandırıcı diksem fena olmaz. Oh fıs. Güzel.
Ne vardı orada, ne vardı hocam?
Hocam orada ne vardı hocam? Hocam bir bakabilir miyiz?
Hocam!
Evet Edgar atlayacak şimdi. İzle. İzle Edgar'ın atlamasını izle. Edgar nasıl şurada? Şurada biliyor musun Edgar? Evet. Hayır. Allah Allah Allah. Hasarı çok güçlü ya. Bayağı iyi Stu arkadaşlar. İşte oynamasını bilmek lazım. Bir de size bir şey daha göstereceğim. Bir taktik daha göstereceğim. Allah orada kim var? Aba bizim Edgar oraya pusmuş. Edgar Bey.
Edgar Bey merhabalar efendim.
Edgar Bey size gelmiştik ama biz. Hocam. Hocam size gelmiştik ama biz. Hop aldım mı onu? Ah be alayım be gülüm be. Alayım be biraderim ya. Ya kaçtı arkadaşlar, daha ne yapayım ki ben? Ben ne yapayım, ben ne yapayım, nerelere gideyim? Ya arkadaşım bir defol, aferin sana. Gülen surat güzeldir.
Öyle mi?
Şimdi bir tane daha bir hızlandırıcı koymam gerekiyor çünkü o kadar da ben söylemeyeyim hocam.
Hızlanmamız gerekiyor arkadaşlar ya.
Hocam yani. Hocam böyle olmaz hocam. Ağzına vurduk onun da.
Ne oluyor lan?
Şöyle ben o... Evet güzel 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 güzel, bayağı iyi. Bayağı iyiyiz hocam. Bayağı iyiyiz. Şunu şuraya diktim. Hop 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 hop, ağzına vuruyorum onun. Ağzına vuruyorum. Lal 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 lal. Bak. Hayır öldük. %100 öldük ya. Yani. Şimdi size şunu göstereceğim arkadaşlar. Büyük birimlere nasıl hasar verdiğinizi ve onların size nasıl vuramadığını göstereceğim. Hani böyle Frank olur, El Primo olur. Bu tarz karakterlere. Bak şimdi ulti hazır ya. Full ulti spamlayacaksınız. Hazır mısınız? Şöyle. Böyle. Görüyor musun? Taktik bu. Durmadan sen spamladığın zaman adam zaten bir şey yapamıyor ve vuramıyor sana. O esnada zaten eritmiş oluyorsun adamı. Yani bu böyle büyük canlı kişilerle böyle dalga geçebilirsiniz. Böyle tam efsane bir şekilde görüyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Bu da bir taktiktir. Evet tekrardan geldik şimdi. Taktiğimizi gösterdik. Üstteki kutuyu hocam ben alırım. Ben alırım. Ben alırım onu. Heh, tamam sen git. Sen git sen git. Ben de bu. Şuradan geçiş var mıydı acaba? Şuradan geçiş var mıydı hocam? Varmış. Güzel. Bu geçiş önemli bizim için. İlk geldiğimde çok beğenmemiştim bu karakteri ama arkadaşlar yavaş yavaş alışıyorsunuz. Artık kabulleniyorsunuz durumu. Çünkü çok güçlüydü. Gerçekten güçlüydü. Bundan kaynaklı olarak onu aldım. Onu alamadım mı? Aldım. Lan ben...
Stu oynamayın. Tamam arkadaşlar, süper yargı modunu açıyorum. İzle. İzle izle. Bak gör.
Hadi lan.
Allah Allah. Biraderim oyun oynamıyorsan girme kardeşim. Bu kadar basit ya. Şimdi süper Mr. Yanık modunu açıyorum. İzle gör. İzle gör ya. Bu kadar basit yani, bu kadar basit. İzle gör. Heh, bu bir. Dur daha yeni başladık ya. Şş. Daha yeni başladık. Daha yeni başladık. Daha yeni. Yeniyiz daha yeni. Sen ağzına vurdun mu, senin ağzına vurdum. Dedim size mi? Yani ille bana Mr. Yanık modunu açtırıyorsunuz. Ben açmak istemiyorum ama arkadaşlar bu konuda biraz ısrarcı. Al. Al yedin mi kardeşim dayağını? Hayır, 50 kere dedim ki bana şu modumu açtırmayın.
Hayır, sinirli oynamak istemiyorum.
Beni zorlayıp duruyorlar kardeşim. Anlıyor musun? Bak kim vuruyor? Kimsin lan sen? Sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Seni de tokatlayacağım. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, gel gel.
Senin de içinden geçeceğim, bekle.
Gel buraya. Geleceksin buraya kardeş. Hadi bakalım. Hadi işinize, köyünüze kardeş. Sana onu ben yedirir miyim ha? Onu ben sana yedirir miyim koçum benim? Bak. Ben bunu alıyorum. Yargı dağıtmaya gidiyorum. Arkadaşlar kolay gelsin. Tamam.
Süper ultra güçlü modumu açtığım için arkadaşlar görüyorsunuz 11 yüküm var.
Çünkü artık adamı deli etmeye başladı bunlar. Kekolar. Yani böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Evet. Ne yapacağım biraderim? Allah Allah Allah.
Lan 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 lan. Evet.
Süper ultra güçlü. Mr. Yanık modundan sonra olsun. İşte arkadaşlar yanınıza sakat kişiler geldiği için kaybediyorsunuz. Görüyorsunuz mükemmel yargı dağıttım ya. Evet. Aldın mı babayla birlikte şu anda girişimizi yaptık. Yine süper moduma çık arkadaşlar. Dayak atacağım millete. İzle gör. Ben zaten tek vuruşta açıyorum oğlum. Ben niye bekliyorum? Şimdi hocam. Bak hocam. Bak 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 bak. Bak biraderim. Oha ama üç taraflı da sıkışmayız ya. Yani süper modumuzu açtık diye de. Süper modumuzu açtık diye de yapmazsın be. Yapmazsın be. Şu hız taretimizi koyalım da biraz hızlanalım gülüm ya. Yavaşız biliyor musun? Ya çok yavaşız. Alican buraya gel. Alican içinden geçeceğim. Kaçarın yok Alican. Geliyorum Alican. İçinden geçmeye geliyorum Alican. Alican. Kaç Alican. Alican benden kaç. Alican benden kaç. Geldim. Önümüze geleni tokatlıyoruz arkadaşlar. Yani görüyorsun. Görüyorsun. Bak. Arkadaş ne yemiş? Yürek mi yemişse artık bize böyle saldırmaya falan çalışıyor. Gel buraya Muffin. Muffin Bey. Burada da var. Ne yapacağız?
Ne yapacağız biraderim için?
Aldın mı?
Aldın mı lan? Gel lan buraya. Süper yargı modumu açtım oğlum. Dayak atacağım sana, gel. Sıkıştır onu. Sıkıştır onu. Sıkıştır onu. Ağzına vurdum arkadaşlar, görüyorsunuz. Böyle millete tokat atarız işte. Anladınız mı? Siz de benim gibi tokat atmak için videoyu beğenin, kanala abone olun, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.